Pizza ile aranız nasıldır bilmiyorum ama beni tahmin edeceğiniz üzere ben tabii ki pizza ile de aramı çok iyi tutuyorum. Ve e, şimdi yoğun çalıştığımız zamanlarda ki bu videoyu izleyen pek çok kişi de hani yoğun bir hayat temposu var, iş temposu var. E, ister istemez daha pratik çözümler üretmek istiyoruz. Hani şunu demeyin asla Ayça dışarıdan sipariş etmek de pratik ama daha hesaplısını, daha lezzetlisini, daha temiz içeriklisini birlikte şipşak yapabiliriz. E haydi başlayalım. Gerekli malzemelere önce bir bakalım. Burada domates pürem var. Salça da kullanabilirsiniz. Miktarları yazacağım. Hatta salça kullanırsak ne kadar olur kısmına da değineceğim. bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. E, birazcık mozzarella'm var. Hindi fümem var. Soğanım, biberim, rokam, sarımsağım, zeytinim, kekiğim ve burada da üzerine birazcık süslemek için susamım var. Süslü bir pizza yapacağım. Çok pratik dediğim için tam buğday lavaşla yapacağım. E, markayla herhangi bir işbirliğimiz yok. Ama şunu söylemek istiyorum. Çok hışırdadım. Ben ne zaman lavaş pizza paylaşsam bana yazıyorsunuz Ayça kendi lavaşını yapsana ya da çok katkı maddeli değil mi, içerisinde şeker yok mu gibi. Yani şimdi hayatımız boyunca elbet bir sürü katkı maddesine maruz kalıyoruz. Burada tüketim sıklığı ve doz çok önemli. Şimdi çok hışırdamadan arkasına bakacağım. İçeriğinde mesela tam buğday unu var. Ee, yüzde altmış beşi tam buğday unu, geriye kalan yüzde otuz beşlik kısmı buğday unu var. İçme suyu bitkisel yağ, palmiye yağı kullanılmış, antioksidan eklenmiş, tabii ki stabilizatörler, asitlik düzenleyiciler, e, gluten buğdaydan kaynaklı e, ve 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 kıvam arttırıcıları var. Ama bu hani genelde tüm paketli gıdalarda kullanılan e, nasıl desem bileşenler diyeyim, işte kıvam arttırıcı katkı maddesi gibi. Korkmayacağız. Ne yapacağız? Tüketim sıklığına dikkat edeceğiz. Bunun içerisinde çok zehirli bir şey de olsa, madde de olsa, zehir de olsa dozu çok önemli. Her zaman Paracelsus'un söylediği gibi e, zehirle şifayı ayıran şey dozdur biliyorsunuz. Burada da genelde bir tane lavaşı, bir tam lavaş iki dilim ekmeğe eşdeğer. Eğer hani çok vaktiniz varsa tabii ki kendi lavaşınızı da yapabilirsiniz. Hatta bundan önce başka tarifler de araştırdım ama içerisine o kadar fazla un giriyor ki inanılmaz bir şey ortaya çıkıyor. Pratik olsun, porsiyon kontrollü olsun diyorsanız bence kurtarıcı olacaktır diye düşünüyorum. Ama seçim sizin. Yani e, paketli gıdalardan sadece korkmayın. Dikkat edin, içeriğini okuyun. Çok zararlı bir şey var mı ona bakın. Bu mesela şeker ilavesiz versiyonu çıkmış. Öncekilerinde eklenti şeker de bulunuyordu içerisinde. Yani aslında markalar da yavaş yavaş kendilerini daha temiz içerikli hale getirmeye çalışıyorlar. Korkmayacağız, farkında olacağız dediğimiz gibi. E o zaman haydi başlayalım. Şimdi işe o meşhur pizza sosunu yaparak başlıyorum. Yani biz gastronomi derslerimizde inanılmaz lezzetli pizza sosları yapmıştık.
E tabii ki her zaman ona vaktimiz olmuyor. O yüzden birazcık böyle kendimiz pratik bir sos geliştirelim istedik. Genelde atölyelerimde de böyle pratik soslar yapıyorum. Mesela şimdi burada sarımsağımı püre haline getireceğim. Şöyle göreceksiniz siz de. Birazcık şöyle güzelce sıkayım. Hop, püre haline geldi bile. Şöyle bir kaşık yardımıyla alayım sarımsaklarımı içerisine. Bu domates püresi, üstüne sarımsak püresi, bir zeytinyağı ile birlikte aslında çok şık oluyor.
Kekik ve zeytinyağı
Onu da ekleyeceğim. Ya zaten ben gerçekten sarımsağı çok seviyorum. Özellikle pişmiş sarımsak bütün yemeklerime kattığımda inanılmaz lezzetli oluyor. Şöyle kekiğim. Kekiğimi de bu arada gerçekten baharat saklarken mutlaka ama mutlaka böyle bir cam kavanozda saklayın. Isı almamasına dikkat edin. Arkasına son kullanma tarihini yazın. Isı alınca çünkü aflatoksinler ürüyor. Aman dikkat diyoruz. İçerisine kekiğimi de şöyle ekliyorum. Bir kaşık dolusu ekledim. Siz sevmiyorsanız azaltıp arttırabilirsiniz. Bir miktar tuz ekliyorum. Şöyle. Sonra bir miktar biber ekliyorum içerisine. Çok basit bir sos oldu. Karıştırıyorum. Dilerseniz bu sosunuzu blenderda da hazırlayabilirsiniz. Hatta çok güzel bir kıvama sahip oluyor. E, bunu çoğaltmak isterseniz mesela içerisine birazcık sıcak su eklersiniz. Yine blenderdan çekersiniz. İnanılmaz bir kıvam olur. Sosları aslında tadarak yapmak lazım. İçerisine eklediğimiz her şey, e, çiğ olarak da yenebildiği için tatmaktan korkmayın. Damak tadınıza göre sosunuzun malzemelerini ayarlayabilirsiniz. Sosum hazır olduktan sonra şimdi diğer malzemelerimi dilimleyeceğim. Ben hindi fümeyin tadını seviyorum. Şöyle onları da böyle ince ince dilimleyelim. Hatta üst üste koydum dilimleri. İnce ince kaldırdığımda pratik olacaktır diye düşünüyorum. Ama sevmiyorsanız peynirli, farklı peynir çeşitli hazırlayabilirsiniz. Öğle yemeği için ton balıklı hazırlayan danışanlarım var. Akşamdan kalan bir tavuğunuz vardır, onu ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Dediğim gibi sizin kendi pizzanız. Biz hep derslerimizde aslında şunu öğrendik. Pizzanın <laughs> aslında az malzemelisi daha makbuldür. Hatta tabii gerçek pizzalardan bahsettiğimizde bir şefin maharetini de yaptığı işte neydi o margarita pizzadan anlaşılır diye söylenirdi. Hep hamuru, sosu, peyniri, tabii nefis.
Böyle pizzamız fırına girdiğinde normalde evet tam buğday unlu lavaşımız da birazcık kahverengi ama kahverengileşme tepkimesi verecek. Biz buna işte browning reaction diyoruz ve birazcık da bunun havalı ismi Maillard reaksiyonu diye geçiyor. Bu reaksiyon daha kıtır, daha lezzetli, işte böyle hani gördüğümüzde ağzımızdan <laughs> tabiri caizse gerçekten o tükürük bezlerimizin daha yoğun çalıştıracak bir kıvama gelmesini, salyaların akmasını sağlıyor. Yani aslında besin kimyası bizim fizyolojik etkinliğimizi bile etkiliyor. Kimya, bilim her yerde, hayatın her köşesinde gördüğümüz gibi. Şimdi Biberlerimi de doğradım. Ay ben soğan katmayı da seviyorum. Pişmiş soğanı daha çok seviyorum aslında. Bir miktar reflüm de vardır benim. Şöyle soğanı çok kalın koymayacağım. İnce ince birkaç dilim. Hatta onu da böyle küçültürüm. Çok pençe tutuşu yapamıyorum. Onu öğrenemedim bir türlü. Olsun. Sıkıntı yok. Sonuçta Hatice değil, netice şeklinde bakıyoruz. Evet, bu kadarcık yeterli olur bile üstüne diye düşünüyorum. Rokalarıma bir şey yapmıyorum. Dilersek zeytin de koyabilirsiniz. Zeytini de ben o dilimlenmiş zeytinleri çok fazla sevmiyorum açıkçası. Ama yoğun kalabalık bir misafir grubu gelecekse veya aceleniz varsa kullanabilirsiniz. Zeytinin çekirdek soyacak, e, yine aletleri var, onlar olabilir. Ama şöyle bir bıçak darbesi vurduğunuzda zeytinler de kendiliğinden ayrılıyor. Çekirdeğini ayırmanız yeterli olacaktır. Hatta şöyle kesiliyor, onu da göstereyim size. Bir darbe vuruyorsunuz, hop ortadan bastırıyorsunuz. Bakın ne kadar çabucacık çıktı, oldu bitti bile. Şimdi artık süslemeye geçebiliriz. Yaparken önce birer kaşık koyuyorum. Sonra kalanları da dağıtırız veya başka pizzalar yaparız. Şöyle kaşığın arkasıyla yaydıra yaydıra hop yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben öyle çok aslında teknik bilgi kullanmıyorum. Çünkü yani hepimizin, e, mutfakta kendi becerileri var, kendi teknikleri, kendi metotları var. Mükemmelliyetçi olmaya çalıştığımız zaman birazcık strese girdiğimiz doğrudur. Hiç mükemmelliyetçi olmaya gerek yok. Biz pratik bir öğün hazırlamaya <laughs> çalışıyoruz burada. O yüzden basitçe hemen hızlıca yapacağız. Evet, yay, yayalım şöyle güzel güzel domates sosumuzu ilave. Mesela Mege Kuş bol domates soslu seviyor. O şimdi kameranın arkasından bana benimkine de biraz daha koy dediğini ben gözlerinden anlıyorum. Değil mi ama? Evet diyor. Görüyorum ben onu şimdi. Tamam.
Kadınların aynı anda iki iş yapabilmesi mükemmel bir şey.
Öyle, ben gözlerim kapalıyken bile görürüm, ne demek istediğini anlarım. Sonra mozzarella'mı ekliyorum. Şöyle rende mozzarella kullanıyorum. Çok pratik gerçekten. Eğer seviyorsanız bulundurabilirsiniz mutfağınızda. Şöyle koyalım. Bol malzemos bir pizza olsun. otuz gram kadar kullanabilirsiniz bu arada. otuz gram kadar. otuz gram birazcık böyle evrensel bir ölçüdür. Hani otuz gram peynir bir porsiyon peynir demek. Çok fazla otuz gram dedim ama evrensel ölçümüzü de kullanmış olduk böylelikle. Sonra üzerine hindi fümeleri ekleyelim ama Mege Kuş bana orada kamera arkasında dedi ki bu hindi fümeleri dama dama küçük küçük kare kare yapsan daha güzel olmaz mı dedi. Tamam dedim ben de. Kırmayız kimseyi. Şöyle küçük kareler halinde yapalım. Minik minik olsun, daha güzel, süslü olsun. Birazcık da ben dağınık çalışıyorsam kusuruma bakmayın bu arada. Tamam. Şimdi hindi fümeleri de şöyle böyle böyle ekliyorum. Rastgele karışık karışık.
Üzerine ekleyelim. Ardından diğer malzemelerimizi de kattık mı pizzamız fırına yollamaya hazır olacak. Hindi fümede de üç dilim kadar, yani yaklaşık böyle yuvarlak hindi fümelerden bahsediyorsak biz şayet, bu minik yuvarlak hindi fümelerimiz, şöyle koyayım, yaklaşık bir tanesi on gram eşdeğer oluyor. üç tanesini biz bir porsiyon yine et grubundan kabul ediyoruz. Peynir, yumurta, hindi füme et grubuna dahil.
Pizzanızı
Süslerken bir yandan da fırınınızı ısıtmaya başlayabilirsiniz. İster iki yüz derecede ısıtın, ister yüz seksen derecede, hiç fark etmez. Şöyle yine rastgele biberlerimden koyuyorum üzerine. Bu arada biz gastronomi derslerinde işte hazırlarken pizzamızı, tabii hamurunu da kendimiz yapmıştık. E, malzemeleri şöyle bir, e, hafif yağda soteledikten sonra üzerine eklemiştik. O da çok güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Rastgele zeytinlerimi de ekliyorum. Sevmeyenler kullanmayabilir. İsteyenler, e, nasıl desem sosunu daha fazla yağ ekleyip zeytin değişimi olarak kullanabilirler. Yani farklı değişimleri dilediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. E, hayal etmek <laughs> serbest biliyorsunuz. Kimsenin pizzasına kimse karışamaz diye de düşünüyorum.
Benim pizzam benim kararım.
Aynen öyle Megeciğim. <laughs> En son bence güzel. İyi mi? Beğendin mi? Üzerine bir miktar da susam gezdirmek istiyorum. Seninkine de ister misin?
Tabii ki.
Tamam.
Bol malzeme.
Ekliyoruz. Bol malzemos. Şöyle. Susam da yağ grubumuzdan yine yarışmamıza katılıyor. Ve bir de soğanlarımızı unutmayalım. O kadar kestik. Ellerimiz susamlı oldu ama olsun. Şöyle soğanlarımızı da koyduk. E hadi bir birazcık soğanların üstüne de susam ekleyelim şöyle güzel güzel. Ve artık evet, fırına girmeye hazırlar. Ve fırından sıcacık pizzalarımız geldi. E bunları görünce heyecan yapmamak elden değil biliyorsunuz. Üzerine birazcık rokayla süsleyeceğim ve sonra yemeğe hazır. Şöyle birkaç yaprak roka koyduk mu hakikaten çok enfes bir görüntüye sahip olacaklardır diye düşünüyorum. Pizzanızı ister kahvaltıdaki iki dilim ekmek ve diğer işte malzemeler değişim haklarınıza göre kahvaltınıza davet edin. İsterseniz öğle öğününde yanına ayran ekleyin, isterseniz akşam öğünü, nefis bir öğün sizi bekliyor. Lifli, tok tutucu, doyurucu ve çok lezzetli. Ellerinize sağlık.